Herkese merhabalar. Ben Teri, YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bugün 19 Haziran 2025 ve iki gün içinde, yaklaşık iki gün içinde Güneş Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başlayacak ve aynı zamanda yaz gün dönümü de gerçekleşmiş olacak. Yani, tabii ki kuzey yarımküreden bahsediyoruz. Güney yarımküre için ise kış gün dönümünden bahsediyor olacağız. Şimdi öncelikle bir Güneş'in Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başladığı haritaya bakalım. Umarım şimdi e, harika. Bu tabii ki Edinburgh'a göre çıkarılmış olan harita 21 Haziran 2025 tarihinde 5.43 tabii ki Türkiye saatiyle Güneş Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Haritanın geneline baktığımızda Güneş ile Jüpiter gezegeni arasındaki kavuşumla, el ele oluşuyla başlaması açıkçası e, iyi bir his veriyor. Her ne kadar tabii ki e, daha geleneksel astrolojide Jüpiter'in Güneş tarafından yakıldığı durum diye de adlandırılabiliyor bu durum. Ama biz daha böyle biraz pozitif tarafından o bilgiyi bilmiyormuşçasına, aslında bilgiyi bilmemek de olması biraz garip olacak ama yani daha çok aslında yani bir nevi böyle şefkatin, bir nevi özenin olduğu, aynı zamanda ailemiz, işte geçmişimiz, tarihimiz hakkında daha fazla öğrenmenin, anlamın daha fazla yaygın olabileceği bir dönem olabilir. En azından başlangıcı böyle olabilir diye düşünüyorum. Her ne kadar e, Güneş biraz Jüpiter'in bu yayılmacı, hadi büyüyelim, gelişelim, ilerleyelim e, ifadesini gölgeliyor olsa da.
Bunun dışında tabii ki özellikle ayın yüceldiği olarak görülen Boğa burcunda olması o güzel bir şey. Üstelik en azından duygusal anlamda da daha dinginlik, ayakları yere sağlam basan bir ifade de verebilir. Bu anlamda güzel başlayan bir dönem. Özellikle hem ilişkilerin hem de değerlerimizi hem de işte özellikle sanata olan yaklaşımı ve estetiği ve aynı zamanda uyumun gezegeni olan Venüs'ün de yine kendi yönetmiş olduğu Boğa burcunda ilerliyor olması da yine bu en azından alanlar anlamında daha iyi bir yaklaşım e, verebilir. Ben hiç açılara, yani birbirleriyle etkileşimlerine bakmayacağım. Genel olarak yani elementler açısından e, bu haritamızda biraz özellikle hava elementinin eksikliğini görüyoruz ve hava elementinin eksik olması demek bu konuda hava elementinin temsil ettiği özellikler, işte düşünceler, iletişim, bir şekilde o e, zihinsel olan alışverişin eksikliğini gidermek için bu alanda bu özellikler açısından daha fazla çaba sarf etmemiz gerekebilir. Modalite açısından da e, özellikle değişken burçlar anlamında biraz daha az yerleşim görüyoruz. Bu anlamda da yani e, öncü burçların olması güzel, yani bir şeyleri başlatmak, bazı konular hakkında liderlik yapmak ya da inisiyatif almak, ilk adımları atmak hoş. İşte e, sabit burçlar anlamında sürdürülebilir birlik, işte sağlam temellere basmak, aynı zamanda bir yandan da yani başlatılan şeylerin bir şekilde elde tutulmasını sağlamak da önemli. Ama tabii ki değişken modalitenin önemi şu o noktada ortaya çıkıyor. Çünkü eğer bir şeyler başlatıldığı ya da elde tutulduğu şekilde artık gitmiyorsa bu anlamda gerektiği zaman Gerekiyorsa yani değişiklikler yapabilmek, adapte olabilmek önem arz edebiliyor. Bu anlamda da açıkçası bu konularda da daha fazla çaba sarf edilmesi gerekebilir. Tabii ki dönem ilerledikçe e, yine Venus gezegeninin İkizler Burcu'na geçmesiyle hem bu hava anlamındaki daha çok hava olacak. En azından bir tane hava olacak ve aynı zamanda değişkenlik anlamında da e, daha fazla destek görülebilir. Tabii ki öte yandan bu anlamda o sabit sürdürülebilirlik e, modalitesi ortadan kalkmış olacak. O dengeyi sağlamak için işte ilk başta bu konuda çaba sarf ederken öbür tarafta diğer konuda çaba sarf eder duruma gelebiliriz. Bu yani Güneş'in Yengeç Burcu'na giriş haritası ile ilgili olarak yapmış olduğum beyin fırtınası. Şimdi bakalım bütün Yengeç Burcu döneminde neler bizi bekliyor? Bir de onlara bakalım. Yani bu dönem aslında oldukça geri hareketlerin başlamış olduğu bir dönem olacak. Şöyle ki 4 Mayıs tarihinde en son Plüton gezegeni Kova burcunda gerilemeye başladı ve onun dışında da gökyüzünde hiçbir gezegen geri hareket halinde değildi. Ta ki ne zamana kadar? 5 Temmuz'a kadar. Çünkü 5 Temmuz tarihinde Neptün gezegeni geri hareket için istasyon pozisyonuna gelecek ve bu geri hareket döneminde 158 gün sürecek olan yaklaşık geri hareket döneminde Koç burcundan tekrar Balık burcuna geri dönecek. Ama Neptün'ün ortalama işte 165 yıllık bir dönüm kısmı var. Yani 1-12 burç arasındaki e, e, bir devre bu kadar zaman alıyor. O yüzden tahminen ortalama insan yaşamı düşünülünce bir daha Neptün'ü Balık burcunda görmeyeceğiz o noktadan itibaren. Sonrasında 13 Temmuz'da Satürn geri hareket de başlayacak ki o da yine Balık burcuna geri dönecek bir noktada. Ve yine Satürn açısından düşünürsek de Balık burcuna tekrar gelişini 29 sene içinde göreceğiz.
En sonunda bizim efsanevi, en sevilen, en fazla açıkçası ilgi çeken ama aynı zamanda da 3 ayda bir meydana gelen Merkür gerilemesi, Merkür Retro mu, Merkür Retro'da mı hani oluyor ya, hep soruluyor. İşte Temmuz 18'de meydana gelecek o. E, ve Merkür geri hareketinden bahsederken 30 Haziran tarihinde de gölge öncesi döneminin başladığını, bunu ben şeye benzetiyorum işte sinema filmi öncesindeki fragmanlar, hani geri hareket döneminde neler olabilecek onları gösteren kısım olacak bize. Onun dışında yaklaşık her burçta ortalama 7 yıl kalan Uranüs'ün İkizler Burcu'nda ilerlemeye başlaması önemli bir nokta. 7 Temmuz tarihinde. Bu anlamda tarihe dikkat etmekte yarar var. Özellikle de İkizler Burcu'nun haritalarımızda hangi alanı temsil etti, hangi alana denk düştüğüne bakmak anlamında bunu da bulunduğu evden anlayabiliriz. Bu dönem içinde Venüs'ün İkizler Burcu'na geçişi dışında başka bir burç değişikliği olmayacak. Herkes geri hareketlere falan geçtiğinden dolayı. En Haziran'ın 25'inde yeni ay gerçekleşecek Yengeç Burcu'nda ve Temmuz'un 10'unda da Oğlak Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Bunlarla ilgili olarak hepsiyle olmasa da ilgili olmasa da bir kısmı hakkında yine başka kayıtlar yapmaya çalışacağım. Ve 22 Temmuz tarihine geldiğimizde de Güneş Aslan Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Bu yani açıkçası Yengeç Burcu sezonunun bir özeti halinde detayları ilgili astrolojik olaylar yaklaştıkça daha fazla paylaşabilirim. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bye bye.